Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar herkese.
Ee, evet, klimamızı açtık.
Aynen ha.
Arabamızı emniyet kemerimizi bağlıyoruz.
Aynen, emniyet kemeri önemli.
Abimiz, e, Uğur abimiz e, yaklaşık bir haftadır belli yanımızda misafir. Brezilya'ya niye geldi? Niçin geldi? Neden geldi? Nasıl geldi? Ne yapıyor? Ne edecek? Evet, başla abi.
Abi Brezilya'ya nasıl geldik? Ee, Brezilya'ya seni YouTube'da gördük.
Evet. Allah razı olsun.
Birkaç videosunu izledim. Cana yakınlığını hissettim.
Ne yedik abi misafirlere ne var?
Oo, ne yemedik ya abi. <laughs> Abi su böreğini, bak su böreğini normalde su böreği böyle peynirli oluyor ya.
Su, sucuklu,
Sucuklu ve neyi vardı içinde bir de?
kaşarlı,
Kaşarlı, öyle yedik.
mangal, ızgara, kebap, şöbiyet.
Mangal, ızgara, kebap. Canı sıkıldıkça tatlı yapıyor abi bu adam.
<laughs> Abi ne yapayım? Canım sıkılıyor. Börek yapıyoruz, ekmek yapıyoruz.
Evet, ekmek açma gibi ekmek yaptı.
Ram Pasta gibi diyorlar.
Pasta gibi, burada pasta gibi diyorlarmış.
Ramazan pidesi.
Ramazan pidesi diyor kendisi ama bildiğin açma, öyle böyle değil yani. Lokum. Böl böl ye.
Eyvallah abi. Uçak biletini nasıl ettiniz? Gidiş dönüş mü?
Evet, gidiş dönüş uçak bileti almanız gerekiyor.
Yahut da geliş olacak. Eğer Brezilya'da kalmak istiyorsanız Arjantin çıkış yapacaksınız.
Evet, o buradan devam etmek, turist amaçlı gelip başka ülkeye devam etmek istiyorsanız bile yani Türkiye'den çıkarken Arjantin'e gitmek için de olması gerekiyor, almanız lazım.
Yani bir ülke çıkışı olması lazım arkadaşlar.
Evet. Buradan girip çıkacağınıza dair yani.
Aynı videoları elli kez söylememe rağmen tekrar söylüyorum arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar, evlilik için Türkiye'den hiçbir evrak getirmiyorsunuz. Sizi ben havalanından alıyorum. Bir gün misafir ediyorum. Konsolosluğa götürüp sizin evlilik evraklarınızı ücretsiz bir şekilde oradan alıyorsunuz. E, ve burada geçerli oluyor. Türkiye'den getirdiğiniz evrakları buradan tekrar onaylatma istiyor ve ona tekrar para istiyorlar arkadaşlar. Ona inanmayın arkadaşlar. Türkiye'de evet dediğim gibi camımızı siliyor. yirmi beş.
Bak cam silen arkadaşa. Bu arada çok bonkör bir adam ha. Gelene gidene para veriyor bu memlekette ya.
<laughs> Abi şimdi ben buraya geldiğimde yanımda bir Türk vardı.
Vallahi dağıtıyor ha.
Ee, Hataylı bir arkadaşımız vardı. Eyvallah. Abi e, e, orada bir arkadaş vardı. Cebinde hep ikilik destek vardı abi, yüz adet. Her gün yüz adet ikilik destek oldu.
Maşallah maşallah.
iki yüz riyal ederdi abi.
Evet.
Her gün iki yüz riyal dağıtıyordu abi.
Maşallah, Allah daha çok versin.
Abi dedi burada Metin abi dedi önce e, başını peşin vereceksin.
Sende kaldı o eziyet.
Evet, doğru bir mantık, kolay gelsin. Ciao. Valeu senhor. Bak adama teşekkür ederim efendim diyorum. Bak sokakta kalan adama ya efendim diye o, o ona çok büyük bir nimet.
Evet.
Yani çok büyük bir nimet bak. Arkadaşlar bu çok önemli. Bahşiş burada çok önemlidir. Yani ilk geldiğinizde abo ben beş lira veriyorum Türkiye'de on sekiz T L ediyor. Ben on lira veriyorum Türkiye'de otuz altı T L ediyor diye düşünmeyeceksiniz.
Evet.
Çünkü biz o parayı
Lafını burada harcayıp burada kazanıp burada harcıyorsun. Lafını balla kesiyorum.
burada bir dolar beş lira abi. Burada kazanırsan o ucuz.
Evet.
Türkiye'den getirsen söyle abi onu.
Evet. Şimdi lafını balla kesiyorum abi, anlatayım.
Hı.
Sevgili arkadaşlar, siz dolar olarak burada unutun doları.
Dolar işini unutun. E diyorsun ki ben oradan yüz dolar getiriyorum. Burada bu kadar etmesi lazım. Doları unutun. Burada çalışıp kazanırsanız reali, buradan doları satın alırsanız kendi götürdüğünüz memleketteki dolar kuruna göre kazancınız yerine gelir.
Dolar ucuz. Ucuz.
Ama siz kendi memleketinizden dolarla buraya gelip bozdurursanız zarar ediyorsunuz.
Evet.
Önemli olan bu ülkede üretim yapmanızı.
Ben bir bardak kaça satıyorum abi? Büyük bir bardak. altı liraya satıyorum değil mi? bir yirmi, yirmi.
Altı, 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 he, şey.
Şimdi altı liraya burada alırsanız bir bardak çikolata, süt, kahve.
Evet, bedava.
Büyük bardak, büyük bardak yarım kilo.
Evet, bedava.
Ne kadar? altı liraya değil mi abi?
altı liraya bedava.
He.
Starbucks'ta içemezsin yani. Starbucks'ı bırak, köşedeki kafede altı T L'ye sana çikolata değil miydi abi bu?
Ama Türkiye. Evet, çikolata, buzlu çikolata.
Ha, buzlu çikolatayı Starbucks'ın o bardakları var ya yarımlık.
Şimdi. Büyük.
Ha, büyükler altı T L'ye içtiğinizi düşünün. O paraya satıyor burada. E, Starbucks'a git ya da yandaki kafeye git, otuz liranın altına vermezler yani diye düşünüyorum.
E,
Bilmiyorum tabii fiyat.
para birimine göre hesaplarsan abi.
Ha, fiyatlarını bilmediğim için bir şey diyemem şu anda ama e, fiyatlar çok uygun.
Başka ne gördün abi mesela insanların can, insanlar nasıl gördün bayanları?
E, bayanlar çok iyi maşallah.
Şey e, cana yak.
Cana yakınlıkları da çok iyi.
Şimdi mesela bir bayanlar nasıl yaklaşım yapıyor sana mesela? Türkiye'de Türkiye'de desen ki bir ilk defa bir gitsen merhaba desen mesela şey sen nasıl güzelsiniz, yakışıklısınız deseniz ne derler bayanlar Türkiye'de?
Sıcakkanlılar. Ha evet doğru. Yani e, ne diyeyim şimdi, ben bir şey diyemiyorum ama buranın kızları havasından mıdır bilinmez, çok sıcakkanlılar.
Yani sanki üç beş yıldır böyle buradasın, komşusuymuşsun gibi değil mi abi?
Evet doğru. Doğru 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 öyle o şekilde.
Evet abi, tekrar söylüyorum arkadaşlar, buranın insanlar çok sıcakkanlı. Ben çok yer gezdim.
Evet.
Brezilya insanı gibi, yani Latin Amerika insanı gibi e, Türklere yakın insan hiçbir ülkede göremedim.
Evet.
Ama siz bugün bir Almanya'ya gidin, bugün bir İngiltere'ye gidin, bugün bir Amerika'ya gidin, bir Kanada'dan böyle konuşamazsınız.
Evet. O, o zaten şey burada e, nasıl diyeyim, o dediğin ülkeler abi soğukkanlı insanlar dolu yani.
Yani soğuk insanlar abi.
Ha.
Adı üstü soğuk soğuk insanlar abicim. Bak burası seyyar satıcılığı nasıl gördün abi?
Abi yani çok
Nasıl gördün? En çok burada ne iş yapılır abi? Sen ne gördün abi en çok? Burada ne yapılır, ne edilir, nasıl para kazanılır sence?
abi burada çalışmanız lazım. Baksana millet, buradaki insanlar çalışmıyor, yatıyorlar. Çok ağır hareket ediyorlar.
<laughs>
Adam mesela ben Metin abi geldiğinden beri yardımcı oluyorum sağ olsun. Ben kendi isteğim, kendi isteğim arzumla yani hiçbir şekilde demedi bana böyle yap.
Her gün benden çarşıya geliyor, Allah razı olsun.
Ben çalışmayı seven bir insanım. Burada adamdan termos istiyoruz. Termosu buradan böyle kaldırıyor. Adam için söylüyorum, kızlar için demiyorum da. Adam buradan kaldırıyor böyle. Verene kadar iki dakika geçiyor yani.
Asansördekileri gördüm. Bak abi burasının sırası biliyor musun bak?
Ha burada
Bak bunlar neyi biliyor musun? Bedava yemek sırası abicim.
burası nedir abi?
Bompa.
Evet burada bedava yemek var arkadaşlar.
Bak görüyorsun yemek sırası abi.
Fakir olsan da zengin olsan da sıraya girip yemeğini alabiliyorsun.
Çalışacak insana, gerçekten çalışacak insansanız, çalışmayı seviyorum diyorsanız buraya gelip çalışabilirsiniz.
Evet abi şimdi buharını alacağız şuradan.
Burada toptancıya geldik. Bu arada galiba. Değil mi abi?
Evet abi.
Benim kapı açılmıyor.
Sen açma abi.
Tamam abi, ben burada bekliyorum.
Bak o on beşlik kola on beş lira. Tanesi bir lira.
üç, altı, dokuz, on iki lira mı?
on, on, on beş lira diyor.
Evet, reel olarak on beş reel, on iki tane kola.
bir, bir lira yani bir lira, bir, bir on, bir yirmiye geliyor abi.
Bedava. Hava çok sıcak.
Evet.
Ha.
Hava çok sıcak arkadaşlar. Tahmin edemediğiniz kadar sıcak. Evet, tahmin edemediğiniz kadar sıcak.
Ha, buraya gelirken tişört müşört getirin yani.
Bu şu an biz yazdayız. otuz beş derece civarlarında bir sıcaklık var arkadaşlar.
Felaket yazmıyor. Bakın.
Ee, yaz geldi. Yağmurlar yoktu değil mi? Kaç gündür böyle? Sen burada senin vardı geçen pazar günü yağdı değil mi? Yağmur yağdı.
Bir günü yağdı. O da herhalde sokaktaki çöpleri temizlemek için yağdı.
<laughs> Abi iki yıldır böyle çok güzel yağmurlar yağıyor. altı yedi böyle kuraklık vardı abi.
Ama iyi yani, yağmur öyle sağanak, öyle şakır şukur değil. O yağmur Nisan yağmuru gibi düşünelim Türkiye'deki yani.
Evet abi gördüğünüz gibi e, yolumuza ilerliyoruz.
Evet.
Yollarımız böyle arkadaşlar.
Evet. Navigasyon gibi kendisi bu arada. on yılı devirmiş yani burada.
Eyvallah abiciğim. on yıl devirdiğimiz aynı bir şehirde yolları çok iyi biliyoruz abi artık.
Ha, burada trafik varsa mesela
Hangi yerde, hangi saatte, nerede trafik var haliyle abi yılların verdiği tecrübesi olarak e, gidiyoruz.
aynen çat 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 gidiyor yani.
Gördüğünüz gibi adam ne yapıyor bak. Propaganda yapıyor abi bisikletinden.
Ha, ben de dondurmacı zannettim onu.
Yok abi e, diyor şurada şu yemek satılıyor diyor, ucuz diyor. Ha bak burası da abi sol taraftan gideceğiz şimdi bak. Sol taraftan gideceğiz abi.
Ha, ha. Bu evsizler demiş. Biz buraya geldik.
Abi bunlar bak her şeyi ne varsa satıyorlar abi.
Evet.
Bunlar çalıntı, hırsızlık, toplama, elden toplama, ne varsa abi, ne varsa var abi.
Çalıntı, buluntu, ikinci el ürünler. Monitör de orada, her şey var.
Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ya ne diyeyim abi, hiçbir şey diyemiyorum.
Allah yardımcıları olsun abi, ne diyeceksin yani.
Abi ama bu bir fakirlik değil, bu bir seçim yani ha.
Evet, yaşam tarzı mı diyorum.
Tabi.
Bunlar bunu seçmiş. Bu arada arkadaşlar, abi lafını balla kesiyorum.
Diyorum ya abi. Evet abi. Bak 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 bak.
Bu ülkede sigorta diye bir şey yok.
Evet çünkü sigorta olmadığı için de e, her şeyi e, ilacı devlet vermiyor.
Evet. Yani mesela bak şimdi burada gördüğünüz solumuzda geçtik ya bu evsizleri.
İlacı
Bu evsiz altmış beş yaşına geldiği zaman dev-, devlet maaş veriyor bunlara.
gene maaş alıyor abi. Emekli olsan da maaş alıyorsun. bin iki yüz lira alıyorsun.
Ha. Evet.
Emekli olsan da bin iki yüz lira alıyorsun. Emekli olmasan da bin iki yüz lira alıyorsun abi.
Evet.
O adam diyor ben niye çalışayım o zaman diyor. E zaten sigorta olarak ama bir iş yerine çalışırsan abicim yüz elli lira bir primi var abi.
İşte biraz da o var. Evet abi.
Ben mesela ben sigorta e, vergi veriyorum. yüz lira sigorta veriyorum.
Evet abi.
E, elli lira da vergi veriyorum.
yüz elli lira. Ha.
yüz elli lira. yirmi lira da kontatör veriyorum. Muhasebeci veriyorum.
yüz yetmişe mi geliyor?
Aylık he.
Ha, hiçbir şey değil. Yani birim paramana, parana göre yüz yetmiş T L.
Sizin birim paranıza göre kaç bin he?
Bizde bir, bir, bir işçinin bir işçinin normal asgari ücretle çalışan bir işçinin minimumu galiba her şey içinde full bin beş yüz T L'nin üzerinde aylık.
Bir sigortası primi bin beş yüz para birimi.
Evet, onun üzerinde.
Biraz yüksekmiş abi ya.
Tahminim ben öyle. O da e, sağlıktan falan her şeyden aynı anda faydalanırsa. Yoksa bizde de böyle küçük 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 faydalar var.
Bak abi görüyor musunuz abi bak bak. Aa, burayı mükemmel. Bu yıllardır böyle bunlar burada yaşıyorlar abi.
Burası evi işte, kira ödemiyor. <laughs> Ya bu ülkede sürekli sıcak olduğu için yağmur kırk yılda bir yağıyor buraya işte böyle. Köprü altlarını betonla yapıyorlar.
Abi gerçek köprü altı burası abi.
Ha.
İstanbul'daki köprü altları köprü altı değil abi.
İşte bak adam burada hurdacı dükkanı kurmuş buraya köprü altına.
Köprü altı.
Ha.
Evet abi.
Şehrin göbeğindeyiz arkadaşlar. Yani İstanbul'da böyle bir şey yapamazsınız.
Bak abi. Evet arkadaşlar dediğim gibi Uğur. İsmi Uğur, soy ismi geldi. Uğur geldi babamız. Geldi ve gidiyor.
İnşallah Allah'ın izniyle sağlıkla sıhhatle.
Kendisini havaalanından aldık. Bir hafta misafirimizi ettik abicim.
Allah razı olsun.
Eyvallah abicim.
Bunu balla kesiyorum abi. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda.
Ama nasıl bizim hanım nasıl?
Abla tertemiz.
Temizliyor.
Dükkan tertemiz, mutfak tertemiz. Tertemiz. Biz misafirhanede kalıyoruz. Dükkanın hemen yanında. Ama ben kendi isteğim arzumla dedim ki abi he ben senin günlük rutinini öğrenmek istiyorum.
Altı kahve.
Yani evet yaşamak istiyorum dedim.
Görmek istiyorum, yaşamak istiyorum.
Sağ olsun beni kırmadı. Olur kardeşim dedi. Buyur gel. Başım üstüne yerim var.
Biz hanımla beraber işte üçte kalkıyoruz abi.
Vay maşallah gece.
Kahveleri yapıyoruz abi gördüğün gibi.
Evet. Evet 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 evet.
Bak sabah geldin şekersiz çayın hazır.
Ay, maşallah çay, kahve her şey hazır.
Yumurta.
Yumurtamız hazır.
Bak burası e, Liberdade Japon mahallesi abi yukarısı da.
Kahvaltımız hazır. Sol, sol tarafımız he.
Evet.
Aynen arkada bir şey var.
Evet, itfaiye geldi. Yok, ambulans abi. Ambulansa yol veriyoruz abi.
Ambulansa yol veriyoruz. Hemen sağa yanaşıyoruz.
Ambulansa yol veriyoruz abi.
Burada arkadaşlar hemen sağa yanaşılıyor. Orta açılıyor. Gidiyor herkes. Bakın gördünüz mü? Orta açılıyor.
Evet.
Ortadan gidiyor araba.
Evet. Ben verdim. Öndekiler de versin artık.
Evet.
Veriyor.
Yani evet.
Herkes vermeye çalışıyor trafikten dolayı abi bu da. Evet.
Bu arada burada da motorlara saygı var. Onu da söyleyeyim.
Evet, motorlar burada çok saygı var. Orta şeritten giderler her zaman.
Orta şerit izni var motorların.
Orta şerit motorların yolu var. Motosiklet yolları var bazı yollarda.
Yani E beşin ortasında bile gitsen
Evet. Evet. Yine bir tane motor, ambulans abi.
Gerçekten çalışmayı seven insan için Brezilya iş var.
Brezilya'da iş var abi.
İş yok değil.
Evet arkadaşlar, kendinizin cesaretiniz varsa gelin. Ama cesaretiniz yoksa mıymıysanız hiçbir yere çıkmayın abi.
Aynen. Gelmeyin.
Türkiye'den dışarı dahi çıkmayın.
Yok. Yok yok.
Burası mıymıyların şehri değil abi.
Aynen öyle.
Burada aslan gibi çalışacaksın.
Oo, çok iyi para yaparsın.
Çalışırsan iş var, koşarsan iş var. beş sene kendi dışına sıkarsan otuz yıllık birikimini yaparsın abi.
Aynen. E, en kral e, mesela yani Türkiye'de en kral daireyi alırsın, arabanı alırsın, malı mülkünü yaparsın. Önemli olan çalışman, istikrarlı.
Ama içine ipnelik olmayacak, içine yavşaklık olmayacak, içine hırsızlık olmayacak.
Evet.
Dürüst olursan sevilirsin, sayarsın, işini gücünü ekmeğini yersin abi.
Aynen abi.
Yani biz de burada çok e, yılların tecrübesi olarak on üç on dört yıllık bir mazimiz olarak çok insan gördük, çok yavşak gördük, çok gereksiz insan gördük.
Tabii.
E,
Biz de gördük abi İstanbul'da.
ha içerisinde sevdiğim saydığım insanlar e, Uğur abi gibi çıkıyor mu? Çıkıyor. Tabii ki çıkıyor.
Allah razı olsun abi.
Çoğunluktakiler iyi ama arada bir tane çürük yumurta çıkabiliyor mu? Çıkabiliyor abi.
Aynen.
Evet abi, gördüğün gibi otuz altı derece sıcaklığı gördün değil mi? Az önce geçtin.
Evet.
Hissedilen kırk diyor.
Evet. Ya burası çok sıcak memleket ya.
Sıcak memleket abi. Tropikal seç, seç, memleket.
Felaket.
Burada altı ay sıcak var, üç ay bahar var, üç ay serin hava var abi.
Memleket on numara.
Çok güzel abi.
Burası güzel maşallah.
Ben havasını seviyorum arkadaşlar.
İyi yani.
Bugün yağmur var, görüyor musun? Hava bulutlu abi.
Biraz bulutlu gibi, doğru söylüyorsun abi.
Benzin ne kadar bu arada abi? Ne yazıyor abi?
dört lira seksen dokuz kuruş. Gaz.
bir dolar abi.
Ha, e, e, evet dört yetmiş dokuz.
Alkol
Yani beş, beş T L gibi düşün. beş T L düz beş T L'de.
beş para birim abi.
Aynen beş, benzin litresi beş lira gibi düşünün. Riyal kendi para birimi ya beş.
Evet abi.
Mesela bizde benzinin birimi ne kadar?
Evet.
otuz.
Şeker ne kadardı bugün? Şey, süt ne kadardı bugün abi?
Süt dört, dört liraya.
üç doksan dokuz.
Evet indirime girmiş.
Kahve ne kadar abi kilosu?
Kahve on, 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 ha on bir, on iki lira.
on bir doksan dokuz. Evet. on iki lira.
Evet ya bedava.
Yağ sekiz.
Bedava. Ya birim olarak bedava. Bu birime de kavuşmanız için arkadaşlar buraya gelip üretim yapabilirsiniz. Mesela Metin abi. Metin abi ne yapıyor? Kahve işi kahve. Geçmişte tabii farklı ürünler de yapmış ama şu anda kahve yapıyor.
Abi çok ekmek, ev ekmeği satıyordum ben.
Evet.
Hala talep var. Yapabilirseniz yufka yapabilir de satarsanız onda para var abi.
Evet var.
Ben üç yüz tane yufka satıyordum günde abi.
Maşallah abi.
üç yüz tane.
Burada arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Ee, mesela bak Çinliler de var. Lübnanlılar da var. Burada Lübnanlı da kahve satıyor. Çinli de kahve, Çinli kahve mi değil? Ne yemek ya?
Yemek.
Çinli yemek satıyor burada mesela. Gene böyle kendi el arabası var. Böyle kafe kafe geziyor, şey dükkan dükkan geziyor. Satıyor. Yani çalışana ekmek var. Anlatabildim mi? Ben onu yapmam, bunu yapmam diyorsanız hayatta zaten başarılı olamazsın.
Ya kumlar böyle poşetle abicim, mesela kirlenmesini yasak açıkta kum satılması.
Evet. Evet, çok bazı kuralları var.
Küçük inşaatlar için. Küçük inşaatlar için abi kumları böyle şeyde poşetlerden satıyorlar abicim.
Evet abi.
Onlar on kiloluk poşetlerde abi. üç, üç, üç para birimi.
Bak çok iyi ya. üç lira bedava.
on.
Su, su e, yedi lira abi.
Bedava.
E, yirmi litrelik galon yedi real, yedi para birimi.
Bedava.
Ha, e, yirmi beş Türk lirası para birimine gelir.
Bizde otuz beş T L'den başlıyor. Yok.
Ama burada fabrikadan alırsan iki lira abi.
Abi bizde en e, no name, yani bilinmeyen marka diyelim. İşte markalaşmış kendi çapında ama bu kadar fazla büyük marka değil.
Evet.
otuz beş lira on dokuz litresi suyun.
Evet. Bu yedi sekiz lira abi.
otuz beş para birimi yani.
Fabrikadan alırsan iki lira üç lira.
Brezilya Brezilya çok iyi. Zaten bu Brezilya'da e, su içilebiliyor arkadaşlar.
Suyu çok güzel içiliyor abi.
Bizdeki filtre makinesi gibi filtre makineleri var. Bağlıyorsunuz suyu, içiyorsunuz yani.
on numara abi. Tadı çok güzel oluyor.
Çok iyi. Bizdeki su gibi. Ben içtim yani, iyiydi.
Abi mesela şeyi nasıl gördün? Mesela bizim hanımı sen tanımıyorsun. Adam kadın geldi bak ne yaptı? Yemeğimiz gittiğimizde gördün değil mi?
Evet abi ben çok iyi, çok iyi.
Gün öbürsü gün yaptı, ne yaptı? Patates.
Etli, etli patates yaptı maşallah, güzeldi.
Haşlama yaptı, elli patates. Nasıl acılı buculu.
Oo abi burada <laughs> ben Türkiye'de bulamayacağınız acı biber var Metin abi de.
Abi çok şükür elhamdülillah seven hayranlarım gönderiyor. Ücreti tabi karşılığında. Ee, belki beş yıllık salçamız, belki on yıllık biberimiz, belki üç yıllık çayımız var.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Ama gelenlere biz dediğim gibi e, ikram ediyoruz. Bak sen çayını içiyorsun. Her gün nasıl içiyorsun? Senden önceki e, gelen dostlarımız getirmiş.
Allah razı olsun. Evet. Getirenden götürenden Allah razı olsun.
Senin gibi getirdi yani.
Vallahi.
Abimiz iki bavul getirdi. Bak elektrikli bisiklet gidiyor abicim, dağıtım servisi.
Evet maşallah. Ne güzel yapmışlar.
Bak hiç kargo arabalar görebiliyor musun abi? Yurt içi kargo, Aras kargo görebiliyor musun abicim?
Yok. Yok öyle bir şey görmedim.
Yani buranın kargosunu da göremiyorsun.
Yok görmedim.
Çünkü burada e, şey kargolar var abicim. Sana gösterdim ya çarşıda.
Çarşıda bir kargo vardı ama o da tam kargo değil. Kargocuların kargosu gibi.
Kargocuların kargosu. O senin adına topluyor.
Oradan topluyor, diğer kargo firmalarına bırakıyor.
He, fiyat alıyorsun abi sen onlardan.
Öyle demiştin abi.
Hangisini göndermek istiyorsan onu da yazıyor zaten.
Hmm.
Akşam da gidiyor onlar bir kamyon. Onlar merkezlerine hepsi yan yana abicim. Aras kargo, Türk kargo.
O da herhalde bu trafik olmasın diye böyle bir şey yapıyorlar.
Tabii gördün bak hiç tertemiz. Trafik, trafiği çok yok değil mi gördüğünüz gibi?
Evet.
Akıcı bir trafiği, trafiği var. Dikkat ettiniz değil mi?
Evet. Bu arada arkadaşlar abi lafını balla kesiyorum. Bu Brezilya'ya gelmek istiyorsanız gelmeden en az bir hafta önce Metin abiyle iletişim kurun. Kesin ve netseniz açık ve net konuşun lazım.
Ben buradasın bir haftadır böyle kaç tane Türk geldi gitti abi? Dün biri gitti, biri geldi, biri gitti, biri geldi.
Evet bayağı geldi. Evet biri gitti biri biri gidiyor biri geliyor biri gidiyor biri geliyor maşallah ya.
altı yedi.
Bu da otele gitsen yüz liradan fazla para vereceksin otele.
yüz lirada yemek parası.
yüz lirada yemek yesen iki yüz T L'en gider.
iki yüz. Kaç Türk parası ediyor abi?
Ha, dört yüz mü üç yüz seksen lira mıydı tanesi?
Abi yüz riyal üç yüz altmış lira.
Ha, yani ha, yedi yüz lira paran gider günlük ortalamada.
Hesapla iki yüz lira yedi yüz liradır abi. Günlük.
Bir de bu e, kaldığın yerde mesela çarşıya gitmek istiyorsun. Biz her gün elektronik çelik çarşısındayız. Altına üstüne gidiyoruz. Altımızda araba var. Cebimizden beş kuruş para çıkmıyor. Sen turist olarak geldin, Metin abiye uğramak istemiyorsun mesela diyelim.
Mesela sen bir hafta böyle buradasın abi. Ee, kaç milyon harcadın burada abi?
Ee, sıfır.
<laughs>
Vallahi billahi sıfır. <laughs> Allah razı olsun.
Brezilya'ya gelen sıfır Türk parası harcayan Türk bir haftada.
E, evet, buna bayağı ayrı bir video çekmek lazım yani hakikaten yani. Gerçekten arkadaşlar ya Metin abi tamamen yardımlaşma olarak bakıyor bu işe. Çünkü oradan gelirken yirmi üç kilo artı yirmi üç kilo, evet, sırtı, sırtınızda var da ya sırtı el yani sırtınızı kendinize çalışırsınız.
Bir de sırt çantası on kilo. Sırt ve el.
yirmi üç artı yirmi üçü Metin abiye doldurursunuz.
Yeter abi.
Zaten işte bu yardımlaşma böyle devam ederse sürekli buraya gelen giden insan, bak adam geliyor.
Büyüyerekten gider. Ona da yiyecek, ikram edecek.
Evet.
Burada bu arabayı böyle ön cama koyarsa da camı kırıyorlar, alıyorlar, gidiyorlar abicim.
Hadi ya. Abi olabilir, olabilir.
Tabii. Geçen adam böyle buradan aldı, sıktı böyle kafasına.
Koruma amaçlı şimdi.
Evet arkadaşlar, burası biraz şu an e, çarşıdayız. Uğur abimizden bir haftalık yaşadığı hatıraları dinliyoruz.
Ha.
Mesela neyi ucuz gördün, neyi pahalı gördün burada abi?
Abi senle gezerseler her şey ucuz, uygun. Ben sana söyleyeyim. Senle gezerseler her gene her şeyin en uygun yerini biliyor, alıyor. Mesela diyelim ki sen İstanbul'dasın, ötekisi atıyorum Kocaeli'de, ötekisi Sakarya'da, hani böyle her yerin ucuzunu bilen insanlar olur ya, böyle uygun ekonomiye göre yaşar. Metin abimiz de burada kendi ekonomisini kurmuş. Bu arada bakın arkadaşlar, solumuzda da köprü altı, buraya ev kurmasınlar diye burayı kapatmışlar.
Voleybol sahası abi burası.
Evet, kapatmışlar. Ön, önceden varmış.
Top sahası abi, kırıldı.
Aa, kırılmış, pardon, top sahasıymış.
Voleybol oldu, kırıldı.
Ben ev kurmasınlar. Çadırları görünce ev zannettim abi.
Hala çadır var abi içinde.
Ha, çadır da var yani. Ha, Metin abi diyordum, ekonomiyi ayarlamış kendisine göre.
Evet abi, şimdi biz burada yaşayaraktan zaten nerenin ucuz nerenin pahalı e, olduğunu artık çözebiliyorsun.
Evet. Evet evet yani sen mesela biz gidiyoruz diyelim ki suyu benzinciden alıyoruz beş liraya mesela.
Ben bir buçuk yeri biliyorum.
Ee, yani benzinciden değil de iki dakika sabırlı olabilirsek atıyorum iki yüz metre ileride sağda iki real iki buçuk reallik yerden alacağız aynı suyu. Bizdeki gibi A yüz bir'de hani ucuz da yandaki bakkalda pahalı ya, o misal. Biz bilmediğimiz için şimdi burada bu abi her yeri biliyor. Yani Brezilya'ya gelirken cümlemizden abi ne demek yani e, doğru konuşmak lazım.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Bazı insanlar manipülasyon yapıyor, yanlış lanse ediyorlar internetlerde böyle şeyleri de.
Abi şimdi şöyle bir şey var hacı abi. Herkesi sevdiğine göre ağzına veremezsin.
He he.
Ben nasıl müşterilerin ağzına veriyorum pastayı?
Aa maşallah. Bu arada herkesin ağzına kese kese verin. <laughs> Ha, vallahi.
Ee, yaklaşık yüz elli tane kahve dağıtımında bulunuyoruz.
Bizzat. Abi maşallah.
E, görüyorsun abi, uçuyoraktan uçuyoruz abi, uçuyoruz.
Atom atom karınca gibi maşallah. Vallahi.
Abi bak burası çarşı merkez yukarısı abi, Paulista. Burası orası müze abi, şu kırmızı olan yer.
Burası müze mi? Ha.
Evet abi, orası müze. Şu otobüs yolu abi, burası girmek beş yüz real civarında.
Hadi ya, beş yüz lira.
Burası cumartesi pazar serbest. Bir de gece yarısından sonra serbest.
Bizdeki beş yüz T L gibi. Girersen beş yüz, beş yüz kilitliyorlar.
Çok pahalı abi. Ama öyle olması lazım abi.
Abi doğru. Trafik kurallarına uymak lazım.
Eğer şimdi otobüsler full çekmese burada abi, e, araba çok olacak.
Evet.
Araba çok olursa trafik çok olacak.